Ya alt tarafı bir yemeğe gidiyoruz ya. Bu kravat şart mıydı?
Ya oğlum pek yakıştı ya. Sen bunu hep tak.
Evet yakışıyor. Ben de evlenince hep kocama taktıracağım.
Dur kızım, daha çok var o günlere. Sen şimdiden düşünme evlilik falan.
Memur al memur. Memurlar hep takıyor. Sen de memur al.
Kerem eniştem memur değil ama o da takıyor.
<laughs> Allah iyiliğini versin senin çocuk. Bak o zaman sen de Kerem enişten gibi birini bul. He?
Bulacağım. Ne güzel. O hanıma hiç kızmıyor, hiç bağırmıyor. Hep güldürüyor.
Ha evet çok güzel ya ama baban da kızmıyor bağırmıyor değil mi babası?
Tabii canım. Kızım, insan hiç karısına öyle bağırma, çağırma, kızma falan olur mu öyle şey yani? Olmaz.
Tada! Nasıl olmuşum?
Kafandaki ne Nazmiye? Hayırdır, kamuflaj mı yaptın? Zaten o makyajı hiç söylemiyorum. O yani yüzündeki makyaj ne güzel olmuş değil mi kızım? Ben hiç böyle şeyler söylemiyorum. O kafasındaki buket falan çok hoş.
Ya çok uğraştım. Sahiden beğendin mi Rıza'm? Bu çiçeği de böyle her yerde takamıyorum ki anca sosyete mosyete düğününe yemeğine giderken ne yapayım? <laughs>
İyi tamam tamam hadi geç kalmayalım hadi çocuklar hadi gidelim.
Dur anne, hazır Rıza'mı böyle bulmuşken şu bluzumu da gönlümce yapayım. Nasıl? Böyle daha güzel değil mi?
<laughs> Nazmiye, zorlama istersen.
Yok ya zorlamıyorum. Bunu bana Ayşe verdi. Marka bak istediğin kadar çekiştiriyorsun hiç yırtılmıyor.
Hadi tamam tamam hadi oyalanmayalım artık hadi gidelim biz hadi.
Amcam gelmeden nereye?
Hakikaten ya, nerede bu?
Ya ben onu iki kere aradım açmadı telefonunu belki de direkt oraya gelir.
Yok anacığım ya bana iki tane gömleğini ütületti. Eve geleceğim sıcak su yoksa soğuk suyla lavaboda kafamı yıkayacağım. 5 gün yıkamazsam kokuyor dedi. Gelir kesin.
Ya bu iş ona çok iyi geldi abisi temizliğine falan pek dikkat eder oldu. Aferin benim oğluma.
Ara şunu anne, neredeyse gelsin.
He.
Şimdi biz çıkarız kapıdan, o gelir, hiç uğraşamam.
Hey tamam.
Alo.
Oğlum neredesin? Geç kalıyoruz ya.
Farz et ki yokum anne.
Farz et ki hiç olmamışım.
Oğlum ne diyorsun ya? Hiçbir şey anlamıyorum senin dediğinden. Gezmeye gidecektik ya, neredesin? Geç kalıyoruz.
Nereye geç kalıyoruz anneciğim ya? İstenmediğimiz, hor görüldüğümüz yerlere mi geç kalıyoruz?
Ne diyor ya, gelmiyor muymuş?
Çağrılmadığı bir yer olsa koşa koşa gelir. Kadın buraya kadar geldi çağırdı. Ne naz yapıyormuş ya?
Anneciğim, gidin o üst sınıfa deyin ki Erkut bitti. Duygularıyla oynadınız, hor gördünüz, almadınız aranıza pırlanta gibi çocuğu deyin. Gelmiyor deyin.
Garip garip şeyler söyledi. Kapattı telefonu, gelmiyormuş.
Hep o Feza yüzünden çocuğun huyunu suyunu değiştirdi işte.
Nazmiye taktın sen de şu Feza'ya. Hadi gidelim diyorum artık.
Ey.
Nazmiye, ibiş ettin beni Nazmiye.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?